Aç aç olay aç aç bir aç bak aç. Ben anladım. Ben ne olduğunu anladım zaten demin.
Gerçekten açayım mı?
Aç sen. Aç sen şimdi.
Alo? Kim arıyor?
Oo amına koyayım ya. Birileri babamı annemi arıyor ya.
Ne olmuş
Ben anladım zaten demin.
Adı ne? Adı ne? Bana WhatsApp'tan yazsana adını Sevgi teyze.
Ne demişler ki?
Kaan hastalandı falan
Kaan hastalandım demişler. Yarrak kafalı yayındayım. Nasıl hastalanayım? Annemle babamla her gün konuşuyorum ben zaten.
biliyor teyze. Numaranı buldular herhalde.
Anne de onlar anlamıştı zaten ya. Kaan hastalandı.
Tamam sen onu yaz.
Aa, araba çarptı çocuğunuza.
Tamam.
Yarak! Ben senin gibi miyim? Anam babamla konuştum daha bugün haberleri var ya. Sardılar gene. Ne demişler?
Kaan hasta işte çok kötüleşti falan.
Şey deyin. Kanlı sıçıyor deyin. Annem ona çok korkar. Küçüklüğümden beri olan bir problemim var benim o. Babama da söylersiniz onu arayınca. Çok felaket kanlı sıçıyor deyin. Ayıp ya bu. Büyük ayıp yani. Hani komik bir şaka da değil bu. Can sıkıcı bir olay yani. Samimi söylüyorum şu an canım sıkıldı. Sinirlendim yani. Demin de aradığı numara böyle bir de numaraları atlatmaya çalışıyorlar. Oradan buradan 850 falan numarayla arıyorlar. Şaka gibi yani. İşin komiği babam polis amına koyayım benim. <laughs> Yani çok sakat yanlış adam. Ben uğraşamam o kadar.
Hayır annem babam da yaşlı başlı insanlar.
Ya babam yani evet babam 3 kere kalp krizi geçirdi.
Ya çok panik olsa kalp krizi geçirir.
Öncelikle onu söyleyeyim. Hani vicdandan vurmaya çalışmıyorum. Ciddi söylüyorum, biraz stresli, sinirli bir insan. Ben de şu an hani beni aradığınızda sıkıntı yok. Gerçekten sikimde değil yani. Olabilir. Herkesin zaten numarası sızmış ama stresli insanlar geriliyorlar. Uzakta yaşıyorum ben onlardan. Gelip açıp yani böyle gecenin saat 10.30'unda yok annen hasta işte anneme pardon işte oğlun hasta oldu başına bir şey geldi falan demek hani bir komik bir şey değil. Komik olsa gerçekten hani ben de gülerim zaten. Hani annemleri şakaladınız falan derim. Hani nasıl bir tepki bekliyorsunuz? Teşekkür ederim chat. Ya geçmiş olsun. Şeyden dolayı söylemiyorum yani. Sadece ne kadar rezillik. Bunu bir tek bana da yapmıyorlar yani. Diğer yayıncı arkadaşlarıma da yaptıklarını biliyorum yani bunun. Hani Discord'da takılıyorlar. Bunu 40 kere söylemeyeceğim yani. Discord'da takılıp şu yayıncıyı arayalım, bu yayıncıyı arayalım falan filan. Tamam. Çok komik geliyor ilk başta. Okey. Ama hani o insanları da sadece böyle televizyonda, televizyon ne amına koyayım iyice 35 yaşındaki <laughs> televizyon ekranda gördü arayayım da şunu telefon şakalayımlık bir durum yok yani. Evet ben açıkçası hani bu zamana kadar adresim bilmem ne attığında dava açmak bilmem ne falan olaylarına girmek istemiyordum ama yarın öbür gün gerçekten Konuşacağım yani. BBL'le de konuşacağım. Onların daha fazla bağlantıları var bu konuda. Hani dava açma bilmem ne, hani ulaşabileceğim bütün noktaya kadar gitmeyi düşünüyorum ki ayrıca aynen yaşlı başlı insanlar yani çok komik bir şaka da değil amına koyayım.
Ya yaşlı insanlar.
Evet, ben sinirlendiğim şey o yani.
Kendini boşuna germe çoluk çocuk, ben seni güldürürüm tıklasın.
Hayır, çoluk çocukluk bir şey yok yani.
Ya Mizin gerçekten çoluk çocukluk bir şey yok yani.
Ciddiye alsa inme iner yani adama.
Ben bana evet hakikaten inme iner yani. Ben anneme böyle bir kere böyle bir şaka bile yapmadım da yani kadın inanılmaz derecede panik oldu ki dediğim gibi yani çok uzak yaşıyoruz. Az görüşebiliyoruz, çok özlüyorlar. Üstüne yani arayıp böyle bir şey demek. Hani onların aklına yani seni aramaları iyi gelmiş yani, bilmiyorum. Bir anda inebilir yani. Hiç şaka da değil yani. Bu çok ciddi anlamda canımı sıktı yani. Bayağı mallık. Bayağı mallık yani. İnanılmaz. Babam takar ya bu arada büyük ihtimalle. Babamla konuşacağım da yani. Ben babamı arayayım hatta yani. Ne? Sana yayın devrediyorum. Bir arayayım konuşayım, yoksa devam etmeyeceğim yani. Ne olmuş, ne etmiş? Ne olay? Rezillik.
Evet. Gerçekten can sıkıcı bir durum. Neyi amaç? Komik de değil. Vallahi komik değil ya. Bari komik bir suç işleyin. Komik olmayan bir suç niye işliyorsunuz yani? Acaba şey mi? Gerçekten kötü niyetliler mi? Hani bir yayıncı görüyor ve aa bak ne kadar izleniyor ya. Ben çok kıskandım bunun anasının babasının numarasını bulayım da babası kalp krizi geçirsin de ben de keyifleneyim falan diye mi düşünüyorsunuz? Bunun arkasındaki motivasyon nedir yani? Ben onu çok merak ediyorum. Çok küçük birileri de olamaz bence. Numara falan bulmuşlar. Amaçları şaka değil bence. Bence de direkt kötü niyetli kötü insanlar mı yani. Öyle. Sanırım da değil. Öyle yani. 15 yaşında çocuklar mı? Ya anneleri babaları ne yapıyor? Hiç anneleri babaları böyle sevgi göstermiyor mu bu insanlara acaba? İlerisini düşünmeyen bu cesareti nereden buluyorlar mesela? Çok rahat bulunur bu insanlar. Çok rahat bulunurlar yani. O zaman ne olacak? O zaman ağlarlar ama abi lütfen. Abi sadece bir şaka yapmıştık. Falan diye ağlarsınız o zaman.
İnsanların geri zekalılığını çok hafife alıyoruz. Ben size söyleyeyim. Bak ne kadar komik ya. Kaanflix'in anasının babasının yüreğine indirdim. Bak yayını böldüm. Aa, ben işe yarayan biriyim.
Türk Kavramca diyor ki o kadar küçükler ki ne kadar büyük suç olduğunu bilmiyorlar bence.
Bilmiyorum, küçük de olabilirler ya da direkt çok kötü ve umursamaz insanlar da olabilirler. Vallahi çok komik ya. Milletin anasının babasının ödünü kopardım. Yayın bölündü. Vallahi ben çok işe yarar bir adamım. Oğlum hayatınızla bir şey yapın ya. Vallahi hayatınızla bir şey yapsanıza mesela, böyle boş boş işlerle uğraşacağınıza, böyle sevilebilecek biri değilsiniz şu an anladığım kadarıyla. Sevilebilecek biri olmaya çalışın mesela. Onun üzerine bir şeyler yapın. Nasıl fikir? Böyle biraz kendinizi geliştirmeye çalışın. Böyle bir tık beğenilebilir biri olmaya çalışın. Yani nasıl olurdu sizce? Touch some grass mi? Bu emotu bilmiyorum ben. Bu ne?
Evet, tamam hadi.
Bakamıyorum chat'e. Hangi mouse? 32 tane mouse var burada ya. Bu ne ya? Bu hangi? Buraya nasıl gidiliyor? Heh. <laughs> Touch some grass. Hayır, ben sakinim bu arada da gerçekten anlamaya çalışıyorum. Neden yani? Kime diyor bunları?
Geldim.
Yeni gelenler için söyleyeyim. İşte Kaan'ın annesinin babasının numarasını bulmuş 2-3 tane embesil.
Yerlerde çırpınıyor. Çok kötü. Ağzı köpürdü falan filan. O yüzden.
Aa!
<laughs> Kaan yerlerde çırpınıyor. Çok kötü oldu. İşte şu an çok kötü nefes alamıyor bilmem ne falan filan diye aramışlar da annem babamı. Ondan sonra annem Sena'yı aradı. İşte demin yayında oldu zaten o. Yani ayıp. İnanılmaz. Hani ayıp da değil bilmiyorum. İnşallah yani ben kadere çok şey yapan bir değilim. Hani etme bulma dünyası olduğuna inanıyorum ama daha betası, daha beteri size gelir. Ya zaten komik değildi. Hayır, sinir oldum. Ciddi anlamda çok sinir oldum. Beni arasalar falan sıkıntı yok yani. Ben numaram zaten 2-3 ay oldu. Hani annemin babamın aranması gerçekten çok rahatsız etti yani beni chat. Samimi söylüyorum. Çünkü dediğim gibi yani uzağız. Meraklanıyorlar zaten her durumda. Yo, davayı gerçekten basacağım yani. Babam da çok sinirlenmiş. Karşılıklı küfürleşmişler bayağı bir. <laughs> Bayağı bir küfürleşmişler.
Ay, inanmamışlardır değil mi?
Babama küfür müfür etmiş. Yok ya, inanmamış ya. Zaten seni aradı ya ilk. Ha, beni de aramadılar bu arada yani. Beni de şey yapıp aramadılar yani. Annem seni aradı, gerçekten bana bir şey olduysa ulaşayım, ne olduğunu senden öğrenin diye. Bir korkmuşlardır ama sesleri öyleydi zaten.
Küfür etmişler evet. Bir de küfür etmişler. Babam da geri küfür etmiş. Sonra demiş taktım diyor yalnız. Yarın verecekmiş nereden kaynağı varsa. Asayiştir, zarttır artık ne. Kriminal, polis, molis herkesi kişisel algılamış yani bayağı babam bunu. Ki öyle de gerçekten. Bilmiyorum, umarım ulaşırız. Ben de sonuna kadar peşleyeceğim. Büyük bir ayıp, hani şakasal bir kısmı da yok yani. Böyle küçük çocuklar falan çıkarsa çok çok daha fazla gülerim. İnşallah hapis, nezaret bilmem ne, ne sikim ne ağır yiyorsa yapsınlar. Kimse öğretmiyor mu yani, annesi babası yok mu insanların? Sen mantıklı davranır yani hayatında. Üf, İnanılmaz. Kim aramış? Bilmiyoruz. Kim olduğunu bilmiyoruz. Random birileri işte. Discord'dan. Orada numaralar yayılıyor ya. Beni de aramıyorlar yani. Yok ya, onlar büyük ihtimalle şu an panik değildir Utap ya. Onlar pepek panik değildir. Onlar yarrak ulaşırlar, bok ulaşırlar falan diyordur ama bilmedikleri bir şey var. Zaten BBL'deki bütün yayıncılara bunu yaptılar neredeyse. 3-4 tane büyük yayıncı da yaptılar bunu. Peşlerinde 6-7 tane yayıncı var. Bir sürü avukat var şu an. Ben bu mevzuları bana yapmadan önce de konuşmuştum. Yani bakalım hani o hackerlık hikayesi böyle miymiş? Benim normalde hiç yani bilmiyorum, inanılmaz gerçekten. Ben üzüldüm. Ben samimi olarak üzüldüm yani. Çünkü yani kişisel olarak birilerini gıcık ettiğimi ya da birilerine kötü bir şey yaptığımı hiçbir zaman düşünmedim yani burada olduğumdan beri. Bu bayağı kişisel bir şey yani. Hani bana gelip şey deseler daha okeyim. Hani sen şu şu sene önce, 2 sene önce bana şöyle yaptın, anama sövdün yayında bilmem ne. Valla öyle biri olarak gelirse gene okeyim yani ama ben birine hiçbir zaman böyle bir şey yapmamaya çalışırım yani internette olduğum süre boyunca. Benimle hiçbir problemi olmayan bir insanın gelip bu kadar kişisel bir hareket yapması, annem babamı arayıp çok oğlun yerde çırpınıyor, nefessiz kaldı, bir ölüyor falan deyip yani gecenin bu saatinde elini ayağını birbirine sokması inanılmaz derecede nefret ettim yani şu an o kişilerden.
Kaan Bey keyfimiz kaçmasın, hadi gülelim artık ki cimdan of püskürecek şimdi.
Ya evet, daha konuşmaya gerek yok zaten ya, neyse. Neyse. Can sıkıcı. Telaşlanmamak mümkün değil canım zaten hani neyse ya ben bakalım. Yani saygısızca. Telefon nasıl? Abi Türkiye'de telefonu bulmak artık hiçbir zor bir iş değil yani. Ben onu anladım yani. Bir iki senedir komple adres, telefon çok kolay ulaşabiliyorsun yani bunlara.
Şimdi geldi gülme çenk yapalım. Mizin ne atmışım?
Sinirlendim.
Ben de çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim.
Ne ya?
Ya gene arıyor, telefon arıyor ya.
Ben bunu ağzına sıçabilir miyim? Ben açayım.
Dur ben hayır bir dur amına koyayım dur.
Ben ağzına bir sıçayım.
Alo. Ha.
Versene ver. Ver, Allah aşkına versene.
<laughs> Ya.
Ya versene versene.
Hayır hayır dur.
Abi verir misin?
Al konuş al bir şeyler diyor.
Alo.
Orospu çocuğu falan diyor bana telefon açmış. Dur getir bekle. Dur. Bekle ben sana hoparlörü vereyim mi? Yayınla konuş bir. Çok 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 fazla. Konuş konuş kanka gel gel konuş kanka gel konuş ya buyur. Konuş hadi söyle söylediklerini.
Açsana.
Heh, açıksın, yayındasın şu an. Hı? Gazabıma uğradın ananı siktim diyor. <laughs> Kardeşim inanılmaz bir gazapmış gerçekten. Sen var ya ne? Sen var ya aşırı sen ben geleceğim Discord'unuza geleceğim zaten. İnanılmaz taşaklı bir adammışsın. Ben bir şey soracağım sana. Bayağı taşaklısın ya. Yok ben bir şey diyeceğim sadece sana. Senin ne problemin var ben onu merak ediyorum sadece. Biz tanışıyor muyuz? Hı. Otizmlilik varmış öyle dedi.
Otizmlilik diye bir şey yok öncelikle.
Otizmlik diye bir şey yok öncelikle kardeşim, onu ben söyleyeyim sana. Yeni sende çıkmış. Kaç yaşındasın sen bu arada?
18 yaşındayım dostum diyor.
Okay, nice.
Şurada dursun bu telefon, konuşsun kendisi amına koyayım. Tamam aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle aynen. Telefonu koydum oraya amına koyayım, konuşuyor 2 saattir. Tabii aynen. Kardeşim bir şeyler daha söylemek ister misin? Yayındasın şu an.
Adolyon 1 diyor ki picumis kesin bilgi.
Evet devam. Dinliyor şu an. Herkes seni dinliyor yayında. Konuş konuş aynen. Herkes yayında seni dinliyor. Devam anlat sen. Annem babamı bir daha aramak ister misin benim yakın zamanda? Babamı özellikle. Aynen. Biz ne bakıyorduk ya? Ben Nusret'le Messi'nin şeyine bakacaktım da.
Yok yokmuş öyle bir şey işte.
Ne?
Öyle bir şey yokmuş. Yalanmış o yani.
Discord'ları varmış. Ne?
Yalanmış o, yalanmış.
Ne yalanmış?
Otistik değilmiş.
Otistik değil miymiş?
Yok değilmiş.
Ha dur ya konuşalım anlatsın biraz daha ya.
Tam dinliyorum da. Otistik değilmiş yani. Orası öyle.
Dur bekle ben bir not alayım onun Discord. Neydi senin Discord'un? Bir daha söyle dur. Adını yazacağım.
Valla şey otistik değilmiş gerçekten. İnternette öyle yazıyor.
Discord CG 295.
<laughs> İnternette öyle yazıyor.
Adın neydi bu arada senin?
Güzel kaynak.
Tanışalım. Yok yok gerçek adından bahsediyorum. Sen benimkini biliyorsun. Cesaretin varsa o kadar kendi... Tamam. Yo ben zaten seninle mevzu yapacak bir adam değilim yani. Seninle uğraşacak bir herif değilim. Ya sen bayağı şeysin. Taşaklı bir adamsın. Onu fark ettim ben. Aynen. Dur ya bekle Cihan. Konuşalım biraz da.
Kapatmasın ya, ben de konuşacağım.
Al sen de biraz konuş. Bir şey anlatsın ya.
Alo.
Trouble 486 diyor ki iPhone'de arama ayarlarında kayıtlı olmayan numaraları otomatik engellemeyi var, aç istersen abi.
Biliyorum ya biliyorum ben de biliyorum. <laughs> Numarası gözükmüyor abi. Yok numarasını gösteremem ya.
Ne konuşma ya, gel daha amma çok muhabbet ettiniz. Getir ben konuşayım biraz daha ya. Dur. Ya neyle uğraşıyoruz ya. Getir getir, bekle biraz daha konuşalım. Yok ya kapatması, utandı mı ya, ne oldu gel. Ver ver. Arada Cihan kardeşim benim ya. Yani aynen hiç kapatmak olmaz öyle ya. Aradım muhabbet edeceğiz diye aradın ya. Ayıp ediyorsun ama burada konuşmazsa. İşin mi? Ne işin var oğlum ya? İşin business mı, ne yapacaksın? Kredi kartı falan patlatacaksın. Öyle şeylerin de vardır büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle öyle şeyler de vardır.
Bu saatte ne işi varmış ya?
Yeniyor mu CC falan? Ne? Kapatma, öyle olmaz. Biraz daha muhabbet edelim. Dur dur. Bekle bekle, hatta kal, yok. Yok yok 5 dakika sonra arama, bekle. Kapattı hemen. Dur geliyorum ben, bekle. Ne amına koyayım ya.
Gerçekten inanılmaz biriymiş. Çok üst düzey zekası var. Çok keyifliydi muhabbet etmesi. Özellikle böyle küfür edince falan ben çok kudurdum, çok üzüldüm ya. Niye böyle bana çok küfür etti? Vallahi.
Of ya, bu adam çok özgüvenli bir adam ya, ben de böyle olacağım büyüyünce ya.
<laughs> Vallahi böyle bana çok küfür falan etti. Ben dedim of ya of ya bana küfür ediyor ya. Ben şimdi birileri bana orospu deyince ben nasıl acaba hayatta kalmaya devam edeceğim dedim. Çok üzüldüm. Vallahi çok da müthiş biriydi. Çok havalı biriydi. Yeterince konuşamadık ama kapattı telefonu. Üzüldüm. Biraz daha muhabbet etmek istedik ama çok şey yapmadı. 18 yaşındaymış. İzmir'de yaşıyormuş. Cihan'mış adı. Üniversite okuyormuş. Gerçekten üstün zekalı olduğu için üniversite kazanması normal tabii. Vallahi üzüldüm. Erken kapattı telefonu ya. Öyle işte chat. Vallahi öyle işte. Tanıştığıma memnun oldum. Kapıya jandarma mı geldi?
Baba bir konuş Allah aşkına, bu olay. Ne yapmışlar biliyor musun?
Ne?
İnanılmaz ya. Babam...
Galiba Kaan'ın annesinin babasının evine de jandarma yollamışlar.
Alo.
Vallahi bayağı çok komik insanlar ya. Ne kadar çok komik insanlar ya. Vallahi tebrik ederim. Uzun süredir bu kadar gülmemiştim. Çok eğlendim. Günüm şenlendi açıkçası.
Trabzonlu alt çizgi hizli alt çizgi genç alt çizgi 20 diyor ki he keneke oyleme olmuş Cihan anlat azıcık daha anlat anlat sohbet sarıyor çok güzel sohbet dönüyor ya.
Vallahi ben hiç hayatımda bu kadar komik bir şaka görmedim. Biraz daha böyle şaka yapın. Biraz daha gülelim. Çok gerçekten çok keyifli. Teşekkürler. Oğlum sizi kim büyütüyor ya? Sizi kim doğuruyor? Kim yetiştiriyor? Size çocukken nasıl davranıyorlar? Bence sizin böyle alınıp araştırılmanız lazım ki bir çocuk nasıl yetiştirilmesin, ne yapılmasın. Hani siz böyle bilimsel bir paper'a malzeme olmanız lazım. Çünkü şu an hali hazırda bir deneysiniz. Bir insanın bu kadar yani değersiz bir yaratığa dönüşmesi için nasıl büyütülmesi lazım? Ne tür olaylar yaşaması lazım? Yani oturup şöyle anlatmanız gerekiyor. Çok büyük katkılarınız olabilir çünkü pedagoji kısmında. Çocuklar nasıl yetiştirilir, ne yapılır falan. Ne yapmamalıyız yani? Lütfen. Bir kere daha ara. Otur bana bütün çocukluğunu anlat yani. Lütfen. Ya gerçekten herkesin yürüyebilmesi acaba doğru bir şey mi ya?
Annem babamı öldürüyor diye babamları aramışlar.
<laughs>
Jandarma gitmiş. Babam da kanka olmuş hepsiyle şu an. Babam oturup jandarmayla çay içiyormuş şu an. Sağ olsunlar kendileri yollamışlar. Babamın yarın uğraşmasına gerek kalmadı. Annem babamı öldürüyor diye ihbarda bulunup arıyorlar.
Sadri Dümen diyor ki 20 liraya tüm TR vatandaşları database alıp Kaanflix'in tüm sülalesinin evine jandarma yollayınca gelen havalılık hissi.
Evet, bayağı havalı hissediyorlar herhalde. Babam da oturuyormuş şu an, konuşuyormuş. Yarın 155'i arayacağımı söyledi. Üstüne MIT'ten arkadaşlarıyla da kontak kuracakmış. Bakalım, çok güvenilir olduklarını düşünüyorlar.
Ya yayını kapat ya.
Herkes aynı geyiği yapıyor. Hani bu çocuklar. Ver ver. Kardeşim şu an meşgulüm, bir siktir git. Amına koyayım ya, çok havalısın ya. Ya sinir oldum ya. Sinir oldum ya. Üf, siktir git amına koyayım, arayıp durma ya.
Tamam kapat artık yani. Daha malzeme vermeyelim ya.
Efendim.
Açma açma artık.
Ha?
Konuşuyor.
Ne diyor?
Konuştu görün.
Yok yok, ver.
Konuşma daha.
Taşşak konusunda bir bese he adam 2 fermi CHL son.
Ne yapacaksın? Tekme tokat mı öldüreceksin?
Yayını kapat artık. Niye malzeme veriyorsun lan? Ay. Arkadaşlar şu an burada zaten yayını izliyordur.
Ya yemin ediyorum ne kadar mal insanlar var. Sena abla maskeyi ne zaman çıkarıyorsun?
Razer Wheel yok mu?
Şey, şu an yayın izliyordur zaten. Peşinde mit var artık, hani ne bok yiyeceksin bilmiyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin yani.
Ben Okan abilerle de konuşacağım. Bu avukat vesaire kim lazımsa hani.
Bence direkt yayını kapat.
Evet, ben gidiyorum chat ya. Yani istediğine ulaşmış oldu yani. Dikkat çekti. Yayını da kapattırdı. Helal olsun vallahi. Neyse. Kusura bakmayın chat. Böyle bir şey olacağını yani hiç beklemiyordum ama ben peşini bırakmam. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz zaten. Öyle. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın.
Хоть ты мое море, миноре, игноре.